Arkadaşlar öncelikle videoyu kısa bir bölüyorum. Sizden isteğim videoyu başından sonuna kadar dikkatlice izlemeniz ve ardından orada söylediğim her şeyi teker teker birebir yerine getirip uygulamanız ve ardından eğer sizin için yararlı olursa, o kadar emek var bu handcam'i çekmek, bu videoyu çekmek, montajlamak uzun sürüyor. Ben buna bir emek veriyorum. Emeklerimin karşılığı olarak da videoyu beğenmeyi ihmal etmezseniz çok sevinirim. Şimdi videoyu izlemeye geçebilirsiniz. İyi seyirler. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte çok yararlı olacağını düşündüğüm yine başka bir videoyla karşınızdayım. Bugün jiroskopa nasıl alışabileceğinizi çok merak ediyorsunuz. Sürekli soruyorlar jiroskopa nasıl alışabiliriz, jiroskopa alışmayla alakalı video çek falan filan gibisinden. Bugün jiroskopa alışmayla alakalı bir video çekeceğim. Nasıl jiroskopa alışabileceğinizden biraz bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi videoya geçebiliriz. Öncelikle yapmamız gereken hassasiyet ayarlarımızla alakalı bir taktik. Hassasiyet ayarlarını şöyle yapacağız jiroskopa alışabilmek için. Jiroskop hassasiyetlerimizi nasıl istiyorsak o şekilde ayarlayacağız. İsterseniz benimkini de alabilirsiniz. Ardından yapacağınız şey ne biliyor musunuz? Geleceksiniz burada. Ateş etme animasyon hassasiyeti yüzde bir, üç x yüzde bir, altı x yüzde bir, sekiz x yüzde bir, dört x yüzde bir, iki x'i de yüzde bir yapacaksınız. Dürbünsüze dokunmayın. Bu dürbünsüz şu. Dürbünsüz dediği şu bakış açısı. Ardından kamera hassasiyetini de yüzde bir, yüzde bir, yüzde bir. Yani hepsini yüzde bir bak. yüzde bire çekeceksiniz bunları da. Çek yüzde bire. Çek, çek. Ne oldu şimdi? Ben şimdi aldım elime. Bak yaklaştım biraz kameraya. Şimdi açtım dürbünü. Elimle kıpırdama, bakar mısın? Bak şimdi bak. Telefonu yere bırakıyorum şu anda. Bak elimle kıpırdatıyorum. Hatta şöyle açayım. Şuradan açayım. Bak. Kıpırdamıyor ekran, görüyor musun? Bak ne kadar indiriyorum indiriyorum inmiyor. yüzde bire aldığınız zaman e, elinizle oynatamıyorsunuz. Sadece jiroskop. Sadece jiroskop kullanmak zorunda kalacaksınız. Bu ne işe yarayacak? Normalde siz jiroskop yerine elinizi kullanıyordunuz jiroskop açık olsa da. Şimdi mecburen jiroskop kullanmak zorundasınız. Jiroskop kullanmazsanız ölürsünüz. Bu yüzden buna alışmak için takımların maçı girmeniz gerekiyor. Neden? Gerçek maça girdiğiniz zaman atlayacaksınız. Oynayamayacaksınız, öleceksiniz. Habire atlayıp ölmek, atlayıp ölmek sıkıcı gelecek size. O yüzden T D M gireceksiniz. Çatışacaksınız sprey transferi falan filan gibisinden. Ardından ölüp bir daha, ölüp bir daha kırk kere bunu ölüp doğma şansınız var yani. Ölüp doğacaksınız. Belki on tane T D M maçı atacaksınız bu şekilde günde. En az bir on tane T D M maçı. Günlük on T D M maçını tamamladıktan sonra normal maça girip oynamaya çalışabilirsiniz. Ama onun dışında oynamamaya çalışın normal maçı. Özellikle T D M ve antrenman modunda şu, ee, şu gördüğünüz hedefler var, hareketli hedefler. Bu arada telefon kasıyor videoda olduğum için. Şu hareketli hedeflerde vurmaya çalışacaksınız jiroskopunuzda. Şu şekilde.
Böyle böyle artık eliniz şu olmayacak. Hani siz bak, ben bunu kullanamıyorum ya şu anda mesela jiroskop yani yüzde bire çektiğim için. E ben bunu kullanamıyorum. Ne olacak? Benim beynim jiroskopa alışacak. Ben spreyleri jiroskopla atacağım. E spreyleri jiroskopla atınca ne olacak? Ben e, bir süre sonra, örneğin üç gün sonra tamamen alıştığımı düşündükten sonra jiroskopa iyi oynamaya başladığım zaman yüzde birdeyken iyi oynamaya başladığım zaman ne yapacağım? Geleceğim buradan ayarlara gireceğim. Hassasiyetlerimi eski haline çevireceğim. Sonra ne olacak? Hem elimle destek alacağım hem de jiroskopla birlikte ne olacak? İkisi bir arada çok iyi koordineli bir şekilde çalışacak. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Jiroskopu ilk açtığınız zaman şimdi sizin beyniniz nasıl alışıyor? Sen bu oyunu nasıl oynamışsın? Jiroskopsuz oynamışsın diyelim ki bugüne kadar jiroskopsuz oynamışsın veya bir aydır jiroskopla oynuyor, bir şey değişmiyor. Senin beynin neye alıştı? Jiroskop açık da olsa video çektiğin zaman kendine elinin sabit kaldığını fark edeceksin. Elin sabit olacak genel olarak. Böyle jiroskop kullanmayacaksın. Jiroskop kullansan böyle olur. Jiroskop kullanmadığını fark edeceksin ve aslında elinle oynadığını fark edeceksin. E bu ne olacak o zaman? Bunu düzeltmek için ne yapacaksın? Jiroskopu açacaksın. Diğer hassasiyetleri dediğim gibi yüzde bire indireceksiniz. Ardından sadece jiroskopla. Zaten o bununla siz bunu oynatacaksınız bir süre sonra ama oynatsanız da bakın oynamayacak bu. O yüzden ne olacak? Mecbur bir şekilde beyniniz sizin jiroskopu kullanmaya alışacak. Ve artık isteseniz de istemeseniz de jiroskopu kullanmak zorunda kalacaksınız. Bu ayarlar, bu hassasiyet ayarları, yani yüzde bire çekme olayı var ya. Coffin de bunu kullanıyor. Coffin ne yapıyor? Bütün hassasiyetleri yüzde bire çekiyor. Sadece jiros-, jiroskopla oynuyor. Full jiroskop. Hani adam elini kullanmıyor, alıyor. Full artı full jiroskopla oynuyor. Böyle spray transferi jiroskopla yapıyor. Burada pingim var. Spray transferi jiroskopla yapıyor. Ateş etmeyi, her şeyi jiroskopla yapıyor. Adam kendini buna alıştırmış. Elini kullanmıyor. Sadece jiroskopla böyle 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 oynuyor. Siz de böyle de yapabilirsiniz. Ya da sadece jiroskopa alışmak için benim tavsiyem öyle yapmayın. Hem elinizi kullanın hem de jiroskopla oynayın. Daha da faydalı oluyor. Ama bu yüzde biri çekme olayını en az bir hafta deneyin kendinize ya da üç dört gün kendi alışma sürenize göre kendinizi tanırsınız zaten. Açın yüzde birde çalışın böyle, girin T D M moduna girin, biraz antrenman modunda kapışın. Bir, bu şu jiroskop kullanmaya alışsın. Şu bilekler var ya, siz uzun süre boyunca kullanmadığınız için bu bilekleri bu şekilde, e, şeyle aktif bir şekilde kullanmadığınız için bilekleriniz alışkın değil böyle dönmeye, döndürülmeye. Siz maç oynarken T D M'de mesela diyelim ki girdiniz, çatışırken jiroskop kullanmıyorsunuz. Ne oluyor? Elinizle oynuyorsunuz böyle bu şekilde. Jiroskop kullanmayınca jiroskopun açık olmasının da bir anlamı kalmıyor. Size de bir fayda sağlamıyor. Yine eskiden olduğu gibi jiroskopsuz bir şekilde oynuyormuş gibi oluyorsunuz. Veya bir ay geçiyor. Az bir şey alışıyorsunuz jiroskopa. Fazla bir alışkanlığınız olmuyor. Çok da fayda bir sağlamıyor size bu yüzden. Alışmak için jiroskopla yüzde bire çekeceksiniz. Sürekli olarak antrenman modunda veya t-, takım bölüm maçında T-, T D M'de gireceksiniz. Sürekli çatışacaksınız, çatışacaksınız, öleceksiniz, öldüreceksiniz. Bir süre sonra alıştığınızı fark edeceksiniz. üç dört tane maç attığınız zaman bir gün içinde mesela İlk maç biraz kötü olur. Sonra bir tık daha iyi olmaya başlarsınız. Sonra bir bakarsınız eskisine göre çok daha iyi oynamaya başlamışsınız. Hani hassasiyet yüzde bir olmasına rağmen bakıyorsunuz iyi bir sprey atabiliyorsunuz artık. Sadece jiroskop çok fazla işe yarıyor. Bir de diyorsunuz ki ben bir, biraz daha alışayım, biraz daha alışayım diyorsunuz. Alıştıktan sonra buraya gelip sen hassasiyetlerini eskisi gibi yaptığın zaman, bunu gelip yüzde otuz beşe çektiğin zaman eskisinden belki de dört beş kat daha iyi oynamaya başlıyorsunuz. Ben bunu size sözünü verebilirim. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım yararlı olmuştur. Bunun gibi videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 dikkat edin. Bay bay.